Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on beş Temmuz analizlerini yapacağız. Bugün sizin için arkadaşlar toplamda dokuz tane maç seçtim. Bugün gerçekten çok küçük liglerin maçları var. Biliyorsunuz yine bir tane konferans ligi kurulmuştu, Avrupa Konferans Ligi. Burada da hani küçük takımların böyle Moldova Ligi'dir, ne bileyim Cebeli Tarık'tır, farklı farklı liglerde oradaki liglerdeki e, takımların para kazanması için kurulan bir tane lig. U E F A'nın kurduğu bir lig arkadaşlar. Bunların elemeleri var şu an. Bu yüzden böyle genel olarak adı duyulmadık takımlar var. Benim de hafif böyle kulak aşina olduğum takımları genel olarak seçtim ve bunları analiz ettim. E, bunun dışında biliyorsunuz şey Romanya Ligi başlıyor, oradan bir karşılaşma seçtim ve biliyorsunuz İzlanda Ligi de devam ediyor. Oradan karşılaşmalar seçtim ve toplamda dediğim gibi dokuz tane karşılaşma seçtim arkadaşlar. Bunların analizlerini yaptım. Bazılarında oranları açılmadı. Büyük ihtimal Türkçünü yine uyuyor. Yarın sabahtan falan açılır diye düşünüyorum. Yani hazırlık karşılaşmaları da vardı. Fazla boğmamak adına onları da almadım. Çünkü oranları dediğim gibi açılmadı da. Açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Büyük ihtimal açılır, yarın sabahtan görürüz bunları. Ama dediğim gibi hani hazırlık karşılaşmalarında da mesela dün hazırlık karşılaşmalarında üç tane şey değerlendirdim. Bir tanesi falan açılmadı. Diğer iki tanesi falan açıldı. O şekilde yani. Ben de dedim fazla boğmayayım. Toplam dokuz tane maç var zaten. Küçük maçlar var. Onlarla bu şekilde anlatırız dedim. Bugün arkadaşlar ne yaptık? on dördünde gerçekten fena olmayan bir gündü. Özellikle canlı kısmında V I P Telegram grubunda. Yani sabahtan daha ben e, artı yüz elli lirayla falan başladım. Şu an totalde kasada altmış lirayla falan bitirdim. Güzel karşılaşmalar vardı bugün canlı adına. İyi kazandık bugün şeyde V I P Telegram grubunda. Orada da yeni bir tane kampanya başlattık. Hani önümüzde fazla maçlar olmadığı için Euro iki bin yirmide bittiği için arkadaşlar biliyorsunuz aylık giriş elli liraydı. Bu aylık giriş elli lirada arkadaşlar iki aylığa uzattık artık. Yani bir girişte iki ay boyunca e, kullanabileceksiniz. Çünkü e, genel olarak ligler Ağustos'un sonlarına doğru başladığı için bu şekilde bir karar aldık ve bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer V I P Telegram grubuna gelmek isterseniz Instagram sayfamıza mesaj atabilirsiniz. Altta şurada sağ altta e, linki var. GORATİPS yazarak oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar bize. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde de şu an L G Varşova ikinci gol attı. Onlar da ben e, kesinlikle maç sonucu bir çıkacağını söylemiştim size. Bodo'nun sıkıntılı süreçte olduğunu söylemiştim. Daha sonra e, şeyden bahsetmiştim. Tiflis maçında iki üç gol bitebileceğini söylemiştim. Bunlar yüksek oranlardı. Alan arkadaşları tebrik ederim. Sonra mesela A Z Alkmaar maçında Gent'le oynuyordu. Ona iki üç gol dedik falan, bir doksan oranı vardı. Onlar gerçekten e, güzel oranlarda yakalayan arkadaşları tebrik ederim. Lafı da fazla uzatmadan artık başlayalım. Dediğim gibi dokuz tane maçımız var. E, küçük maçlar olduğu için yavaş başlayacağız. Ekran kaydını da başlattım arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. golvar nokta com'da arkadaşlar. Bugün bu YouTube'da bahsetmediğim bir bahisimi oraya veriyorum. golvar nokta com ne? Hemen şu şekilde göstereyim size. Ee, hani YouTuber'ların falan bahislerinin paylaşıldığı bir site arkadaşlar. Onun dışında bir haber sitesi, herhangi bir, bir bahis oynayabildiğiniz ya da şey yapabildiğiniz, böyle Para yatırdığınız bir site değil burası. Tamamen ücretsiz, kullanıma açık bir sitedir arkadaşlar. Ve bu golvar nokta com'un bir e, canlı Telegram grubu var. Açıklama kısmından ona da üye olabilirsiniz arkadaşlar. dokuz tane maç seçtim demiştim. İlk olarak Kupon Noah maçından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kupon Noah maçında arkadaşlar biliyorsunuz Finlandiya Ligi'nde Kupon'u daha önceden ben size analiz etmiştim ve anlatmıştım Kupon'un nasıl bir takım olduğunu. Kupon genel olarak defans anlamında iyi işler başaran bir takım arkadaşlar. E, hemen kadro değerlerinden bahsedeceğim size. Kupon'un arkadaşlar dört nokta yedi milyon euro, Noah'ın da dört nokta üç milyon euro şeklinde çok yakın birbirine kadro değerleri var. E, baktığınızda açıkçası arkadaşlar ben bu karşılaşmada Kupon'un kazanabileceğini düşünüyorum. E, açılan oranlara göre e, maç sonucu bire gidilebilir ya da eğer birazcık daha yüksek oran verirlerse kupon yenilmez yine. E, oynanabilir diye düşünüyorum. Neden bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar? Çünkü kuponun şey de olabilir. iki üç gol bandına da bitebilir. Böyle hani üç buçuk alt şeklinde böyle sihirbaz tercihler oluyor. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Kupon arkadaşlar hemen kısaca yine anlatayım. Defansı çok sağlam bir takım, e, hata yapmayan bir takım, attığı golün üstüne de yatan bir takım. Genel olarak Finlandiya Ligi'nde bu şekilde oynuyor. E, oradaki karşılaşmalara da bakabiliyorsunuz. İki tane atıyor, bırakıyor, bir tane atıyor, bırakıyor. Bu şekilde fazla macera aramıyor ve e, genel olarak kalesinde de fazla gol görmeyen bir takım. İlk maçında da e, hani direkten bir şutu vardı. Onun dışında kendi kalesine attıkları bir gol vardı. Bu maç bir sıfır bitmişti ama Kupon bence evinde kesinlikle Noah'a karşı güzel bir e, galibiyet alacağını düşünüyorum. Yani bir sıfır ya da iki sıfır gibi bir skorda açıkçası. E, yani iki sıfır benim aklımdaki skor. İsteyenler iki sıfır e, skor oynamak isteyen varsa değerlendirebilir. iki sıfır aklımdaki skor kuponun ben kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kupon gerçekten iyi işler başarıyor. Baktığınızda da zaten e, takımın en golcü ismi stoper arkadaşlar. Toplamda dört tane golü var. Topla, gollerini genel olarak duran top organizasyonlarına falan atıyorlar. E, özellikle o uzun iki tane şeye stoperi gerçekten iyi iş çıkartıyor ve e, hem hücum anlamında hem savunma anlamında müthiş işler başarıyor. Daha sonra Valmiera Sudova maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Neden bahsedeyim? Sudova arkadaşlar biliyorsunuz Litvanya Ligi'nde, e, Valmiera ise Lit-, şey liginde, Letonya Ligi'nde. Valmiera arkadaşlar fena olmayan bir takım. Ben Valmiera'yı seviyorum. E, Letonya'da takip ettiğim için arkadaşlar bakıyorum yani genel olarak karşılaşmaları böyle iki sıfır, iki bir, bir bir gibi skorlarla bitiyor. E, baktığınızda başarabiliyor, başarabiliyorlar bir şekilde gol falan atabiliyorlar. Karşı kaleye gol gönderebiliyorlar. İlk karşılaşmada da arkadaşlar e, karşı kaleye gol gönderdiler. Şu an evinde oynayacaklar. Sudova ilk karşılaşmayı yenmişti. Bu karşılaşmada da arkadaşlar açıkçası Sudova'nın da ben gol atacağını düşünüyorum. Valmiera da evinde gol çıkartacağını düşünüyorum. E, baktığınızda arkadaşlar e, yine bir K G var karşılaşması gibi karşımıza çıkıyor. Ben bu karşılaşma için de K G var tercihine yöneleceğim. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Santa Coloma Mons Calpe maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Baktığınızda e, Santa Coloma Moldova temsilcisi İlk karşılaşmada Gerçekten e, Mons Calpe'ye karşı deplasmanda olmasına rağmen müthiş bir oyun sergiledi. O karşılaşmada iki tane direği falan vardı. Hemen şu şekilde o karşılaşmayı da göstereyim size. İstatistik anlamında arkadaşlar gerçekten e, iyi işler başardı. İyi top da oynadı. E, deplasmanda olmasına rağmen ve hani öne geçebilecek ataklarda yakalamasına rağmen geçemedi. Ama şu an evinde. Evinde arkadaşlar ben Santa Coloma'nın kesinlikle Mons Calpe'ye yani belki handikap bile atabileceğini düşünüyorum. Böyle iki sıfır, üç sıfır gibi karşılaşmalar e, olabileceğini düşünüyorum. Ama e, açılan orana göre bence maç sonucu bir en mantıklı tercih olarak gözüküyor. Baktığınızda Santa Coloma'nın iki milyon e, euro değeri varken arkadaşlar e, şeye Mons Calpe'nin de dört yüz otuz beş bin euro. Nereden baksanız aralarında bir dört kat, beş kat gibi fark var. Bu yüzden ben hani hem kalite farkından dolayı hem de geçen maçın oynanış şeyine baktığımda e, Mons Santa Coloma'nın kazanacağını düşünüyorum. San Josef Lev, Levadia karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. E, Levadia Estonya Ligi'nde güzel oynayan takımlardan bir tanesi, hatta en iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Şu an ligde lider konumda ve gerçekten iyi işler başarıyor. Ben bu bu maçta arkadaşlar ilk karşılaşmada baktığınızda Levadia'nın üç bir gibi bir e, şey vardı, galibiyeti vardı. O karşılaşmada gerçekten iyi, iyi goller attılar. E, hani maç duran gitmesine rağmen çok kolay goller attılar ve değerlendirdiler. Ben bu karşılaşmada da açıkçası San Joseph'in bir golcü kimliği var arkadaşlar. Onlar da gol atabiliyorlar. Herhangi böyle ilk yarıda çık- çıkabilecek bir ilk golden sonra, yani bir hani fark etmez Levadia ya da San Josef e, herhangi bir fark etmez. Dediğim gibi attığı ilk golden sonra bir anda iki buçuk üste çıkabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden ben bu karşılaşma için bir iki buçuk üst tercihine e, gidilmesi taraftarıyım arkadaşlar. E, bunun dışında hani belki bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Levadia arkadaşlar deplasmanda e, hani skor da yatabilir birazcık daha ama dediğim gibi iki buçuk üstün ben çıkabileceğini düşünüyorum karşılaşmada. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz Romanya Ligi başlıyor. Botoșani ve F C C B karşılaşmasından bahsedeceğim size. Bu karşılaşmada fazla analiz yapmayacağım. Arkadaşlar F C, e, F C C B gerçekten bu ligin duayenlerinden iyi top oynayan bir takım. E, baktığınızda arkadaşlar zaten e, hazırlık karşılaşmalarında da müthiş işler başardı F C C B. Botoșani ise hazırlık karşılaşmalarında çok kötü, yani kötü derken böyle kalitesiz takımlara karşı bile mağlubiyetler aldı. Bu lige açıkçası şu an ben e, şey yapabileceğini zannetmiyorum. Bu karşılaşmada F C C B'ye karşı e, varlık gösterebileceğini zannetmiyorum. Şu şekilde hazırlık karşılaşmalarını göstereyim. E, Sandhausen'e karşı ne bileyim hepsi şey falan karşı e, V S G Tirol'e karşı falan hani bir tane gol attı. Ufa'ya karşı yenildi falan böyle. Açıkçası Botoşani dediğim gibi iyi şeyler bir yapamadı hazırlık karşılaşmalarında. F C C B ise ben açıkçası e, kazanabileceğini düşünüyorum. Bol gollü karşılaşmaları vardı. beş tane attı, üç tane attı, ne bileyim dört tane falan attı. Gerçekten iyi işler başardı. Ve arkadaşlar F C C B bir tane Çek Cumhuriyeti'nden Çek, Çek bir e, santrafor aldı. Gerçekten çok tecrübeli bir santrafor. Baktığınızda kaliteli bir santrafor. E, bu yüzden e, onlar adına gol arayışında gol atabilecek bir kaliteli bir adam aslında. Ben bu karşılaşmada F C C B'nin arkadaşlar kazanabileceğini düşünüyorum. Baktığınızda bir altmış dört orandan kesinlikle maç sonucu iki değerlendirebilirsiniz. İdeal kuponlarda, yani banko kupon olarak değil ideal kuponlarda bu değerlendirebilir. E, Classics Rigas Skola maçından bahsedeceğim. İlk maç gerçekten bol gollü bitmişti. Diğer karşılaşmalar genel olarak eleme karşılaşmalarında bir sıfır, bir bir gibi skorlar varken bu üç iki bitmişti arkadaşlar. Ben yine e, bu karşılaşmanın da bol gollü ve K G var olacağını düşünüyorum. Rigas Skola arkadaşlar zaten kendi ligindeyken de, Estonya ligindeyken de, e, pardon Letonya ligindeyken de fazla gol atan takımlardan bir tanesi. Baktığınızda zaten son karşılaşmasında bir Valmiera, İlk karşılaşmasında yine e, Valmiera'ya yenilmişti. Bunun dışında tüm karşılaşmaları kazandı. İki tane aralarında beraberlikler var ve dediğim gibi bol gollü. Ben çok fazla takip ediyorum Rigas Skola'yı, zaten veriyorum da e, oran açıldığında. Karşılaşmanın da ben yine iki buçuk üçte çıkacağını düşünüyorum karşılıklı gollerden. Puskás Inter Turku maçından bahsedeceğim. Hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar, video fazla uzamasın. Puskás'ın açıkçası ben bu karşılaşmada yeneceğini düşünüyorum. Bulgaristan temsilcisinin arada yaklaşık beş kat bir kalite farkı var. Yani kalite farkı var derken kadro maliyeti farkı var. Puskás'ın arkadaşlar toplamda on bir milyon on iki milyon euro gibi kadro değeri varken Inter Turku'nun iki buçuk milyon euro gibi bir kadro değeri var. Baktığında zaten arada gerçekten uçurum kadar fark var. Puskás arkadaşlar karşılaşmada da gerçekten öne geçebilecek şeyleri yakaladı aslında. Onların da çok fazla direkten toplara döndü. iki tane top direkle, direkten toplara döndü. Toplamda on iki tane e, şut çektiler ve iki tanesi isabetliydi. Fena olmayan işler başardılar. Ben açıkçası evinde Inter Turku'ya karşı bir e, sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Maç sonucu birden Puskás'ın alacağını düşünüyorum. Daha sonra Afturelding maçından bahsedeceğim. Afturelding Vikingur karşılaşması. Bu İzlanda birinci Lig'in karşılaşmalarını arkadaşlar. Ben bu karşılaşmaya direkt olarak iki buçuk üst diyeceğim. E, baktığınızda arkadaşlar iki takım da gerçekten çok bol gollü karşılaşmaları var. E, özellikle e, Afturelding ve e, Vikingur'un, yani Vikingur'un çok fazla gollü karşılaşmaları var. Kalelerinde çok fazla gol görmesine rağmen karşıya da gol atabiliyorlar. Baktığınızda yedi tane gol yemiş. Daha sonra beş tane gol atıp beş tane gol yiyip üç tane gol yemiş. dört tane Gol yiyip iki tane gol atmışlar. Gerçekten dediğim gibi çok fazla şey yiyebiliyorlar, kalelerinde gol görebiliyorlar. Baktığınız arkadaşlar iki buçuk oranı oranı bir yirmi üç olmasına rağmen hani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Alternatif bir tercih olarak bir buçuk üstte de ilk yarı bir buçuk üstte de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, baktığınızda ben ilk yarıdan da goller olacağını düşünüyorum açıkçası. Ger- gerçekten e, iki takım da çok e, gol yiyebilen ve gol atabilen takımlardan iki tanesi. Bu yüzden hani alternatif olarak dediğim gibi ilk yarı bir buçuk üstü değerlendirebilirsiniz ama bence iki buçuk üst en mantıklısı banko kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Son olarak yine bir İzlanda birinci Lig karşılaşmasından bahsedeceğim. U M F Selfoss e, Koranger karşılaşmasından bahsedeceğim. Ee, burada bir hemen notlarıma bakayım arkadaşlar. Ben bu karşılaşma için K G var tercihine gideceğim. Ee, baktığınızda arkadaşlar iki takım da yine gol atabilen takımlar. Ee, baktığınızda hani Fram'a da üç tane atabilen bir Korsvanger var. Zaten Fram şu an ligin en iyi oynayan takımlarından bir tanesi. Ee, Um Selfoss'ta arkadaşlar onlar da sürekli karşılaşmalı genel olarak K G bitiyor ve evinde kesinlikle goller atacaktır ve ama hani onların da dediğim gibi defansında çok büyük zafiyetleri var. beş tane attığı karşılaşmada bile az önce bahsetmiştim. üç tane gol yiyorlar. Yani üç üç dört dört öyle karşılaşmaları var gerçekten. Çok gollü karşılaşmaları var. Bu karşılaşmada arkadaşlar ben K G var şeklinde olacağını düşünüyorum. Baktığınızda bir otuz oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Analizimi beğendiyseniz arkadaşlar lütfen bir like atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi eğer V I P Telegram grubuna da gelmek isterseniz Instagram sayfamıza mesaj atabilirsiniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başkadan söyleyeceğim bir şey yoktu herhalde. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.